İşte Fenerbahçe'nin muhtemel rakipleri. Avrupa Ligi'nde grubunu 3. sırada tamamlayan Fenerbahçe, Konferans Ligi'ne play-off turundan katılmaya hak kazandı. İlk kez bu sezon düzenlenen Avrupa'nın 3 numaralı turnuvasında Sarı lacivertlilerin muhtemel rakipleri belli oldu. Avrupa Ligi'nde Olympiakos, Eintracht Frankfurt, Royal Antwerp'in bulunduğu grupta 3. olan Fenerbahçe turnuvaya veda etti. Konferans Ligi'ne play-off turundan katılacak temsilcimizin muhtemel rakipleri belli oldu. Fenerbahçe'nin play-off turundaki olası rakipleri Konferans Ligi'nde grubunu ikinci bitiren takımlar olacak. Eleme usulü oynanacak maçlarda temsilcimiz kazanan taraf olması durumunda son 16 turuna yükselecek. Fenerbahçe'nin muhtemel rakipleri şöyle: Maccabi Tel Aviv, Partizan, Bodo Glimt, Randers, Slavia Prag, PAOK, Vitesse veya Tottenham, Karabağ. UEFA Konferans Ligi'nde playoff kuralları 13 Aralık'ta çekilecek ve Fenerbahçe'nin rakibi belli olacak. Playoff maçları ise 17 ve 24 Şubat tarihlerinde eleme usulüne göre oynanacak.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.